Maçını Bahattin Şimşek yönetecek. Bu hakem daha önce Galatasaray'ın Mersin'de oynadığı Hatay maçını yönetmişti ve bir penaltı kararını vermeyerek tepkiye neden olmuştu. Aynı zamanda Çaykur Rizespor maçında da rakip aleyhine vermesi gereken bir kırmızı kartı vermemişti. Şimdi Galatasaray'ı takip eden sitelerde buna benzer yorumlar okuyorum. Bakalım yarın nasıl bir maç yönetecek. Elbette ki hep söylüyorum, bir kez daha söylemekte fayda var. Sezon sonuna kadar Galatasaray aleyhine hakem hataları devam edecek ama Galatasaray bu hataları da yenebilecek futbolu ortaya koymak zorunda. Yarınki Adana Demirspor maçı kolay olmayacak ama Alanyaspor maçı kadar zor olmaz. Bence Kasımpaşa maçı kadar da zor olmaz. Adana Demirspor sezon başındaki temposunda olan bir takım değil ama yine de dikkat etmek lazım. Her maçı final havasında oynaması gerekiyor Galatasaray kalan 5 haftada ve Adana Demirspor maçında müthiş bir tempo yaparak oynaması lazım. Çünkü Adana Demirspor maçının Adana Demirspor takımının tempo yapmaya uygun oyuncuları var. Onların başında da Yusuf Sarı ve Yusuf Erdoğan geliyor. Her ikisi kanattan çok iyi gidiyorlar ve gerçekten çok etkili oyuncular hücum oyununda, özellikle de kontratak oyununda. Balotelli zaten tecrübeli bir santrfor ve bu tür maçlarda çok daha yüksek bir konsantrasyonla oynuyor. Ben o bakımdan savunmanın merkezinde Davinson Sanchez'in olmasının bu kontratak futboluna yakın bir takım olması nedeniyle Adana Demirspor'a karşı daha etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü Davinson Sanchez iki stoperden, Nelsson'dan da Abdülkerim'den de, özellikle de Abdülkerim'den çok daha çabuk olan bir stoper ve ayağı çok daha iyi, topu daha iyi oyuna sokuyor ve rakibi püskürtmek konusunda çok daha etkili. O bakımdan ben Okan Buruk'un beklentiler benim söylediğim gibi değil ama yarınki maçta Davinson Sanchez'e 11'de yer verebileceğini düşünüyorum. Yine dinamik bir orta sahaya ihtiyacı olduğu için Galatasaray'ın Kerem Demirbay'ın yerine ben Berkan'ın oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kerem Demirbay Galatasaray'ın orta sahada dinamik olmasını sağlayamıyor. Belki de merkezde oynama yeteneği çok fazla olmadığı için. Çünkü Kerem Demirbay biliyorsunuz Almanya'daki döneminde genelde bugün Mertens'in Galatasaray'da oynadığı mevkide, yani forvet arkasında oynuyordu. Ama ne olursa olsun ben Galatasaray'ın orta sahada Kerem'den daha sert sorumluluk alan bir oyuncuyla oynaması gerektiğini düşünüyorum. O bakımdan benim beklentim Kerem'in yedek kulübesinde olmasından yana. Barış Alper sağ tarafta olacak. Bence Hakim Ziyech yedek kulübesinde olacak. Sol taraftaysa Zaha'nın oynamasını bekliyorum. Benim beklentim bu şekilde. Bazıları Kerem Aktürkoğlu oynar diyorlar. Ama ben katılmıyorum. Dolayısıyla Zaha'nın da şans bulacağını düşünüyorum. Antrenman performansının iyi olduğunu öğrendim. Bu şekilde bir 11 ile bu 11 ile sahaya çıkacak Galatasaray ve ben maçın başından itibaren tempolu bir oyunla Galatasaray'ın sahadan galip ayrılacağına inanıyorum. Eğer Galatasaray galip gelirse şampiyonluk yüzdesini %80'in üzerine çıkartacak. Çünkü Beşiktaş'la karşılaşacak Fenerbahçe'yi baskılamış olacak. Cumartesi günleri biliyorsunuz bir Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi var. Dolayısıyla Galatasaray hem rakibini baskılayacak hem de puan farkını arttıracağı için şampiyonluk şansını %80'lerin üzerine çıkartır. Sonra iç saha Sivas maçı Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Karagümrük maçında Galatasaray şampiyonluğu garantilemiş olabilir. Benim beklentim bu şekilde.
Bu arada Fenerbahçe ile ilgili bir haber, doğrulatarak size aktardığım bir haber. Kesin bilgi yani, bir yorum ya da bir duyum değil. Kesin bilgi. Edin Dzeko 2 gündür antrenmanlara çıkmak istemiyor. Zoraki çıkıyor. Yani kurallara karşı gelmek istemediği için, kurallara aykırı bir davranışta bulunmak istemediği için zaruretten dolayı antrenmanlara çıkıyor. Çünkü Edin Dzeko son derece rahatsız. İsmail Kartal'ın verdiği kararlardan rahatsız. İsmail Kartal yönetiminde Fenerbahçe'nin hedefe ulaşamayacağına inanıyor. Bu düşünceye sahip olan tek Fenerbahçeli futbolcu Edin Dzeko değil. Özellikle yabancılar, başta Edin Dzeko olmak üzere Dušan Tadić de benzer fikre sahip ve İsmail Kartal'la oyuncular arasında ciddi problem var. Oyuncuların İsmail Kartal'a olan güveni azaldı şeklindeki haberleri doğrulayan nitelikte bir gelişme. Ozan Zeybek, bilgisine çok güvendiğim bir arkadaşım, Fenerbahçe'nin içinde ve Fenerbahçe'den çok iyi bilgiler alıyor. O doğrulatarak bu haberi verdi bugün Radyo Spor'da yaptığım programda. Edin Dzeko 2 gündür antrenmanlara çıkmıyor ve teknik heyetin aldığı kararlara tepkili ama aynı zamanda bence futbolcular yönetim düzeyinde yaşananlara da tepki gösteriyorlar. Çünkü belki Trabzonspor Fenerbahçe maçından sonra, olaylı maçtan sonra Fenerbahçe yönetiminin açıklama yapması zaruriydi ama bu açıklamanın ardı arkası kesilmedi. Sürekli açıklama yapılıyor olması, arkasından Süper Kupa'ya çıkmama kararı bence futbol takımının motivasyonunu etkiledi ve yönetimle futbol takımı arasındaki iletişimi de negatif etkileyen bir faktör oldu ve çok ciddi bir moral bozukluğu yarattı Fenerbahçe futbol takımında. İşte Dzeko ile ilgili az önce sizlere aktardığım haber bunun en açık tezahürlerinden bir tanesi. Beşiktaş'ın ben derbide Fenerbahçe'yi olabildiğince zorlayacağına inanıyorum. Çünkü Beşiktaş için bu bir onur maçı. Beşiktaş kupayı almak istiyor, sezonu 3. bitirmek istiyor ve bir derbi galibiyetiyle eğer Serdar Topraktepe Beşiktaş'ta elde ettiği bu fırsatı değerlendirirse çok büyük bir avantaj elde edecek devam etmek adına ve Beşiktaş'ta oyuncular da bir derbi galibiyetiyle sezonu kapatmak isteyecekler. O bakımdan ben sahada korakor bir mücadele olacağını düşünüyorum. Herkes Fenerbahçe'nin %100 favori olduğunu söylüyor. İşte kadrosu daha iyi deniyor. Kadrosu daha iyi olabilir ama futbol sadece kağıt üzerinde ya da iyi oyuncuların kadro değerleriyle oynanmıyor. Sahada gerçekleşen pratik bir oyun futbol. Dolayısıyla Beşiktaş çok akıllı taktiklerle Fenerbahçe'yi baskılayabilecek oyuncularını kullanarak, ki bunların başında bence Gedson Fernandes geliyor. Muçi böyle bir oyuncu, pres gücü de olan bir oyuncu. Semih Kılıçsoy yine fiziğini kullanarak oynayan bir oyuncu ki Semih Kılıçsoy derbide oynayacak, banko oynayacak bence. Bunu yapabilir Beşiktaş ve puan alabilir bence Kadıköy'den. O bakımdan ben %100 Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada favori olduğu şeklindeki görüşlere katılmıyorum. <clears throat> Galatasaray'a dönecek olursak Barış Alper Yılmaz'la ilgili Aston Villa'dan bir teklif gelmedi Galatasaray'a ama Barış Alper Yılmaz'la ilgilenen çok ciddi Avrupa kulüpleri var. Bu net. Ben Barış Alper Yılmaz'ın Galatasaray'a büyük para kazandıracağına ve yaz transfer döneminde bir transfere imza atacağına inanıyorum.
2 milyon euronun biraz üzerinde 2,2 milyon euroya Keçiören Gücü'nden transfer edilmişti. Çok pahalı, bu oyuncu bu parayı etmez, bu oyuncu patlama yapamaz diyenler vardı, dudak kıvıranlar vardı transferine. Ama Barış bütün bunlara 2 sezonluk performansıyla net bir yanıt verdi ve şu anda değeri en az 25 milyon euro. Ve bununla birlikte Nelsson da yine 7-10 milyon euro arasında bir parasal değere transfer edilmişti. Nelsson'un da en az 25 milyon euroya 20 milyon euronun üstüne satılabileceğini biliyorum. Kerem Aktürkoğlu yine 3. ligden transfer edildi. Kerem Aktürkoğlu'nun da Galatasaray'a para kazandırarak gitme ihtimali var. Başka başka oyuncuların da transferleri söz konusu. Yani Galatasaray <clears throat> hem sportif başarıyı yakalarken hem de doğru genç transferleri yaparak bunların üzerinden para kazanabiliyor. İşte Zaniolo'yu transfer etti. Zaniolo Aston Villa'ya gitti. Zaniolo'nun da Galatasaray'a kazandırabileceği para satışı söz konusu olduğunda ki böyle bir şey var. 25 milyon euro. Bununla birlikte Emin Bayram'a talip olan takımlar var. Westerlo'da kiralık oynuyor. Galatasaray satmayı düşünürse İngiltere'de Brighton başta olmak üzere pek çok kulüp Emin Bayram'ın transferine talip ve iyi paralar ödeyebilirler. Ben 10 milyon euronun üzerinde miktarları gözden çıkaracaklarını düşünüyorum. Sacha Boey 35 milyon euroya Bayern Münih'e gitti. Bu bize şunu gösteriyor. Galatasaray İberya Yarımadası'ndaki bazı kulüpler Atletico Madrid, Sevilla ve Portekiz'deki Porto gibi alan ve aldığı oyuncudan sportif başarı elde ettikten sonra oyuncunun transferi için harcadığı paradan çok daha fazlasına satıp kulübü kâra geçiren, yani bu anlamda para kazanan, hem sportif başarı elde eden hem de para kazanan bir modeli benimsiyor. Ve pratikte böyle. Yani Atletico'nun, Porto'nun, Sevilla'nın izlediği modeli takip ediyor ve bu modele geçiş yapıyor Galatasaray. Bu da çok önemli. İşte Şampiyonlar Ligi'ndeki hedefler önemli. Galatasaray iyi oyuncularıyla devam etmeli düşüncesine katılıyorum %100. Ama Galatasaray Barış'ı satarak yeni Barışlar bulabilir. Nelsson'u satarak yeni Nelsson'lar bulabilir. İşte bu modelin tamamlanması, bu modelin Atletico'nun, Sevilla'nın izlediği modelin devamını sağlamak için bunu yapmak lazım. O yüzden izleme ekibi, o yüzden transfer komitesi çok iyi çalışmalı. Ben Galatasaray'ın önümüzdeki yaz transfer döneminde de Nelsson gibi, işte Goran Beck'ten bahsediyoruz hep, Bodo Glimt'teki oyuncu. Buna benzer oyuncuları orta sahaya, defansa kazandıracağı inancındayım. Edindiğim somut bilgileri sizlerle peyderpey paylaşacağım videolarım boyunca. Şimdi Sergio Oliveira'nın durumuna gelelim. Sergio Oliveira antrenmanlara çıkıyor, takım antrenmanında yer alıyor ama Okan Buruk onu hiçbir maçta oynatmıyor. Kadroya almıyor. Bundan sonra da almayacak. Çünkü Okan Buruk'un kararı kati. Bu bilgi doğru. Sergio Oliveira ile ilgili yapılan haber doğru. Sergio Oliveira Okan Buruk tarafından kadro dışı bırakıldı ama eğer Galatasaray yönetimi onu takımdan ayrı çalıştırmaya kalkarsa sözleşmesini feshetme hakkı var. Sözleşmesi devam eden bir oyuncunun bedavaya gitmesini hiçbir yönetici istemez. Dolayısıyla Sergio Oliveira sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacak ama bir başka takıma gidecek ve Galatasaray'a para kazandırarak ayrılacak. Zaten ben Galatasaray'ın ayarında bir oyuncu olmadığını döne döne vurguluyorum. Sergio Oliveira da çok top kaybederek oynayan, top ayağına geldiğinde işte pas yapmaya çalışan ama bunun için de sorumluluk alan bir futbolcu değil. O bakımdan Galatasaray için hiçbir kayıp olmadı. Satışıyla elde edilebilecek para bence kazanç olarak yazılmalı.
Galatasaray'ın hanesine. Icardi'nin sosyal medya hesabından eşiyle paylaştığı işte aşkı içeren ve işte büyük bir aşk olarak tanımladığı video ile ilgili eleştiriler var. Ben eleştirmiyorum. Kültürler, anlayışlar, aşkı algılayış biçimi, bunu topluma gösterme, diğer insanlarla paylaşma biçimi farklı farklıdır. İzafidir dolayısıyla ben bunu bir ahlaki yargı ölçüsüyle yargılamıyorum. Tabii böyle yapanları da eleştirmiyorum ama benim için öyle çok yargılanacak, eleştirecek bir görüntü değil. Onların anlayışı bu. Bizim için çok böyle gayri ahlaki gözüken bir şey, onlar için masum bir aşk ifadesi olarak değerlendirilebilir. Böyle bakmak lazım. Biz Icardi'nin sosyal medyada özel hayatıyla ilgili paylaşımlarından ziyade sahadaki performansına konsantre olmalıyız. Bakın Edin Dzeko 32 kez 11'de forma giymiş Fenerbahçe'de. Bu maçların 25'inde oyundan alınmış ama Mauro Icardi 26 kez forma giydiği 11'de başladığı maçlarda sadece 3 kez oyun dışında kalmış. Dolayısıyla fundamental, temel bir parça Galatasaray için oyunda kalıyor. Kalma süresi çok önemli. Elbette ki boş kaleye atamadı son 4 maçtır. Atamadığı pozisyonlar var. Bu Kasımpaşa maçında penaltı kaçırdı vesaire. Bunlar eleştirilebilir ama Icardi istediği zaman oyunun içerisinde de olabilen, son maçta Pendikspor maçında orta sahaya geldi, aldı, verdi. 3 topta Galatasaray gole gitti, son vuruş yaptı. Bunları yapabilen bir oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray maksimum ölçüde Icardi'den yararlanacak. Sezon sonuna kadar Icardi hiç kuşku yok ki Galatasaray'ın en büyük kozlarından bir tanesi. O bakımdan biz Icardi'nin saha içerisinde Galatasaray'a kazandırdıklarını, işte sempatik tavırlarını, sempatik tavırlarıyla rakip takım taraftarları içerisinde özellikle küçük çocuklar üzerinde oluşturduğu sempatik atmosferi, bu çekiciliği göz önünde bulundurmalıyız. Bunun dışında Icardi eğer Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'a başarı getirmek istiyorsa çok çalışmalı, ekstra çalışmalar yapmalı. Çünkü sadece takım antrenmanıyla yetiniyor. Ekstra çalışmalar yaparsa çok daha verimli bir Icardi izleyebiliriz. Torreira nasıl ekstra çalışıyorsa bence Icardi de önümüzdeki sezon Galatasaray Avrupa'da şampiyon, daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'nde başarılı yapmak için çok çaba sarf etmeli. Bu seviyesinin üstüne çıkmalı. Bununla birlikte Galatasaray eğer şampiyon bitirirse sezonu sadece playoff turunu oynayacak. Fenerbahçe ikinci bitirecek, ikinci bitirirse şampiyon olamazsa Fenerbahçe ikinci ön eleme turundan başlayacak. 2-3 ve playoff'u oynayarak Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansını zorlayacak. Bu seneki statü böyle. Yani Türkiye Ligi şampiyonu sadece playoff oynuyor. Geçen sezon Galatasaray 3. ön elemede oynamıştı. Ön elemeden kurtuluyor en azından. Bu da bir avantajı olarak gözüküyor ama bunları düşünmeden önce son 5 haftaya bakmak lazım. Ben Adana Demirspor maçını kazanmasıyla birlikte yarın Galatasaray'ın şampiyonluk şansını %80'e çıkartacağına inanıyorum. Mesajlarınızı tekrar yayınında okuyacağımı bildiriyorum ve şimdilik veda ediyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız ve desteklediğiniz için. Sonraki yayınımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.